İyi akşamlar. Tekfen günlük grafik bir Şubat'ta videosunu yapmıştım. Neredeydim bir göreyim. Ee, bir Şubat şuradaki tepede. O videoda anlatmıştım herhalde. sekiz ortalamadan tabii bir şey çok kopunca bir düzeltme beklenir arkasından. Yani öyle çok yani Tekfen gibi bir senet öyle sekiz ortalamadan çok kopuk gidemez çoğunlukla. Ee, tabii bir miktar oradan satıcı gelmiş. Normal. yirmiye kadar düzeltmiş ama biraz keyfi kaçmak üzere. Yani işin keyfi, tadı, tuzu e, biraz sürmüş bu satış hareketi. Yani hala yirmi ortalamanın üstünde en azından. Olumlu. Yani yirmi dört elli şu anda da zaten orada bitirmiş. Ee, bir destek seviyesi. Bakın burada iki üç gündür de bir alıcılar gelmiş. Bir şekilde kalabilmiş yukarıda. Bu kısım kırılmaya başlarsa yirmi üç kırka bakarız. Ee, yirmi üç kırk yirmi üç elli bandı şu anda e, yani daha önce alıcılar hemen bakın yedi Şubat'ta oradan gelmişler. Tekrar buradan alıcı gel, geliyor mu gelmiyor mu önem kazanır. Veya daha biraz daha sabırlıysanız, yani yüzde iki civarında bir sabrınız varsa orada yirmi üç olarak da bakabilirsiniz. O da elli ortalamamız. Yani elli ortalama biliyorsunuz. Şimdi burada destek olan Tekfen'e ana e, taşıyan ana unsur oldu elli ortalama. Yani en kötü senaryoda oraya kadar gevşeyebilir ve genelde oradan alıcılar geldi. E, dolayısıyla burada yirmi üç olarak da bakılabilir e, majör destek. Devam ederse e, burada tabii direncimiz belli. yirmi altı seksen altı, yirmi yediye yakın bu kısım. Daha önce de olduğu gibi bakın şu tepede de olduğu gibi. Ya şimdi diyeceksiniz ki dolar tabii haklı diyenler bunu, yani dolar gevşedi orada. Ayrı bir konu ama e, önemli değil neticede. Gerçi dolar şey on yedi Aralık'ta gevşemedi. E, Pazartesi günü. Değil mi? on yedi Aralık'ta borsa yıktılar. Önce borsa yıktı yabancılar. Ondan sonra e, dolar gevşedi. Yabancılar veya yerliler. Bilemiyorum artık kim yıktı ama e, yabancı ağırlıklı bir satışta. E, o konuları başka bir videoda konuşmuştuk. E, dolayısıyla hani tekrar orada bir satış baskısı var. yirmi yedinin üstüne kapanışlar e, gelmesi Tekfen'de teknik anlamda olumlu olur. Biraz daha artık yukarı niyetini buradaki piyasa e, net şekilde göstermiş olur. Bir trend çizgisi çizilebilir. E, yine bir alternatif olarak ama hani elli ortalamaya bakmakla aynı şey olur. Yani çok farklı olmaz. Neticede trend çizgisi de çizseniz e, aynı kapıya çıkıyor. Onun için yirmi üç bana göre en önemli alan. Şu gördüğünüz yukarıdaki e, mavi bir dirençle takip ettiğimiz, üstünde de daha önce bakın yirmi yedi altmış vardı. Bir de benzer yerlerde dirençle karşılaştığını da göstereyim.
Çok hacimli değil bu aralar. Bir miktar beklemede. E, R S I verimli değil yani. Açıkçası elli ikiyi gösteriyor. Kendi ortalamasının altında. M A C D sat vereli dört gün olmuş. Şeyler biraz neşesiz. Baktığın zaman göstergeler çok e, neşeli bir durumda değil. Yani bir önemi yok, onu da söyleyeyim. Yani majör destek kopmadıkça R S I ve M A C D'nin burada, bu TKFEN için söylüyorum yani. E, R S I ve M A C D'nin şu an için bir önemi yok. E, orada majör destek kopmaya başlarsa yirmi üç, tabi burada biraz daha derinleşir göstergeler. E, momentum da artabilir diye düşünüyorum. Yani bir düşüş momentumu artabilir. Onun için e, hem göstergeleri hem de desteği yirmi üçte e, gö-, takip edebilirsiniz. Göstergeleri de orada belki biraz daha sağlamasını yapabilirsiniz. Yani burada yirmi üçün kırılması mesela kırk beş altına bir R S I yaratıyorsa genellikle tehlikeli olur. E, baktığınız zaman öyle bir şey. kırk beşin altı çünkü yavaş yavaş satıcıların, e, iyice, e, ele geçirdiğine delalettir piyasayı. Bunların dışında da anlatılabilecek bir şey zannediyorum yok. Tabii çok bezdirdi yani TKFEN zamanında bütün insanları bezdirdi, paralarını pul etti pek çok insanın. İşte oradan sonra piyasanın ne hikmetse aklına geldi. Hatta ben, e, yanlış hatırlamıyorsam yani öneri listesine alan aracı kurumlarda gördüm. Ya umarım tabii daha iyi olur. Herkese iyi akşamlar.